Merhaba çocuklar. Hadi gelin birlikte Türkçe kitabımızın on dördüncü sayfasındaki görselleri yorumluyorum etkinliklerini yapalım. Aşağıdaki etkinlikleri görselleri yorumlayarak yapalım. Öyleyse görsellere bakalım. Burada bir görsel var. Bu görselde çocuklar oynuyor. Park gibi bir yerde olmalılar. Basketbol potası var. Bisiklet süren, kaykay süren çocuklar var. İp atlayan, top oynayan çocuklar var. Kuşlar uçuyor, güneş tepede. Ağaçlar ise yemyeşil yapraklar açmış. Hadi sorulara bakalım. Birinci soruda görselde kaç çocuk var sorusu var. Hadi görseldeki çocukları birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O halde yazalım. Görselde yedi çocuk var. Evet, sorumuzu cevapladık. Artık ikinci soruya geçebiliriz. İkinci soru bizden ne istiyor bakalım. Çocuklar hangi duyguyu yaşıyorlar? Bakalım çocukların her biri gülümsüyor. Öyleyse oyun oynayan, parkta eğlenen bu çocuklar için mutlu olduklarını söyleyebilir miyiz? Öyleyse yazalım. Çocuklar hangi duyguyu yaşıyorlar? Mutluluk duygusunu yaşıyorlar, öyle değil mi? Mutluluk. Çocuklar mutluluk duygusunu yaşıyorlar. Devam edelim. Üçüncü soruya bakalım. Kask takan çocuklar neden takmış olabilir? Bakalım burada iki çocuk kask takmış. Biri kaykay sürüyor, diğeri bisiklet sürüyor. Sizce neden kask takmış olabilirler? Evet, bisikletle ya da kaykayla düşüp herhangi bir kazaya sebebiyet verebilirler, öyle değil mi? Hem kendilerini yaralayabilirler hem de düştüklerinde başkalarına çarpıp başkalarının bedenlerine de zarar verebilirler. Öyle değil mi çocuklar? O zaman ne diyelim? Kask taktıkları için kendi bedenlerini korumak istiyorlar. Kazalardan korunmak için Kazalardan korunmak için takmış olabilir. Evet. Peki görselde hangi mevsim yaşanıyor? Güneş var. Çocuklar kısa kollu giymiş, gördünüz mü? Kısa şortlar giymiş, sıfır kollu kıyafetler giymişler. Kuşlar uçuyor, ağaçlar açmış. Gökyüzü çok aydınlık, parlak. Hangi mevsim olabilir? Evet, görselde yaz mevsimi yaşanıyor. Peki, devam edelim. Bu mevsimin özellikleri nelerdir? Evet çocuklar, yaz mevsimi nasıldır? Sıcak bir mevsimdir, öyle değil mi? Evet, hadi yazalım. Yaz mevsimi, hatta şöyle diyebiliriz. Ya, yaz mevsiminde havalar sıcak olur. Evet, genelde sıcak olur, öyle değil mi? Arada yaz yağmuru yağabilir ama hava genelde sıcaktır. Evet, bu etkinliğimizi bitirdik. Sıradaki etkinliğimize bakalım. Görselin sana ne anlattığını bir kelime ile yazar mısın demiş. Tek bir kelime ile yazmamızı istiyor. Öyleyse görsellere bir bakalım. Eğer bizden cümle isteseydi bu görsel için çocuk dişlerini fırçalıyor diyebilirdik. Ama bizden bir kelime istiyor. O halde benim aklıma gelen fırçalamak kelimesi oldu. Fırçalamak. Devam edelim. Bu görsele baktığımızda eğer bizden bir cümle isteseydi şöyle söyleyebilirdik. Çocuk ellerini yıkıyor. Ama bizden bir kelime istiyor. O halde aklımıza yıkamak kelimesi gelebilir. Devam edelim. Burada çocuklar karla oynuyor, kardan adam yapıyor. Hangi mevsimde olabilirler? Kış mevsiminde olabilirler. Eğer bizden e, bu görselle ilgili bir cümle kurmamızı isteseydi, kış mevsiminde çocuklar kar ile oynuyor, kardan adam yapıyor diyebilirdik. Ama bizden bir kelime istiyor. O halde aklımıza bu görselle ilgili gelebilecek, bu görseli anlatan, ifade eden bir kelime yazalım. İlk aklıma gelen kış mevsimi olduğu için kış demek istiyorum.
Devam edelim. Burada çocuk uyuyor, öyle değil mi çocuklar? Uyku halinde. Hmm, bir cümle yazmak isteseydim çocuk uyuyor diyebilirdim. Ama bir kelime yazacağım. Uyku ya da uyumak kelimesini yazabilirim. Siz hangisini diliyorsanız onu yazabilirsiniz. Hatta bu görsel bize rüya görmeyi de hatırlatabilir. Rüya da yazabiliriz. Evet, ben uyku yazmak istiyorum. Devam edelim. Bu görselde anne çocuğuna kitap okuyor, öyle değil mi? Belki masal anlatıyor. Onu uyutmaya çalışıyor. Bununla ilgili bir cümle kurmamızı isteseydi annesi çocuğa masal okuyor. Annesi çocuğa kitap okuyor. Annesi çocuğa hikaye okuyor diyebilirdim. Ama benden bir kelime istiyor. Bu görsele baktığımda aklıma ilk gelen şey masal olduğu için masal yazıyorum. Devam edelim. Buradaki çocuk ne yapıyor? Görsele bakıyorum. Tozları süpürüyor, öyle değil mi çocuklar? Benim aklıma bununla ilgili gelen kelime ise süpürmek oldu. Peki buradaki çocuk ne yapıyor? Bu görseldeki çocuk köpeği gezdiriyor, öyle değil mi? Köpeğiyle dışarıda hava alıyor. Cümle kurmak isteseydik çocuk köpeğini gezdiriyor diyebilirdik. Ama bir kelime yazmamız lazım. O halde gezdirmek kelimesini yazabiliriz. Evet, burada ise çocuk yemek yiyor, öyle değil mi? Bizden bir kelime istiyor. Peki bu görselde daha çok ön planda olan şey yemek olduğu için yemek kelimesi ile ifade etmek istiyorum. Son görselimizde ise kız çocuğu var, uzun saçları var ve saçlarını tarıyor. Bir cümle kurmak istesem kız saçlarını tarıyor diyebilirim. Ama tek bir kelime yazacağım için taramak diyorum. Evet çocuklar, sayfa on dörtteki etkinliğimiz bu şekilde bitmiş oluyor. Bu etkinlik sayesinde görselleri yorumladık. Görseller hakkında verilen soruları cevapladık. Görsellerle ilgili cümleler, görsellerle ilgili kelimeler yazdık ve görsellerle ilgili tahminlerde bulunduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.